Herkese merhaba arkadaşlar. Kayra`nın kütüphanesine hoş geldiniz. Bugün din kültürü ve ahlak bilgi, bilgisi dersi birinci dönem ikinci sınavımızı olacağız arkadaşlar. Annem bana fotokopi çekti. Onu çalışacağız bugün arkadaşlar. Bu arada bugün bir farklılık hissettiniz mi arkadaşlar? Yanımda İkra yok. Evet. Hadi başlayalım bakalım. Aşağıdaki cümlelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y. Tabii ki de yaparız canım. Evet. Peygamberimizin adı Hazreti Muhammed'dir. Doğru arkadaşlar bu. İslam'ın inanç esasları da denilen inan, imanın şartları altı tanedir. Bu da doğru arkadaşlar. Günah dinimiz yapısından uygun gör, gördüğü iş ve davranıştır. Davranışlardır. Günah dinimizin yapısına uygun gördüğü davranışlardır. Yanlış arkadaşlar bu. Hırsızlık yapma, yalan söyleme sevap olan davranıştır. Yanlış. Hasta olan kişiye geçmiş olsun deriz. Doğru. Bize yardım eden kişilere Allah razı olsun deriz. Bu da doğru arkadaşlar. Ee, <laughs> evet. Kur'an-ı Kerim'in yirmi sayfadan oluşan bölümüne cüz denir. Bu da doğru arkadaşlarım. Allah peygamberlere beş büyük kitap göndermiştir. Aa, yanlış. En uzun sure Bakara'dır. Doğru. Kur'an-ı Kerim'de yüz on dört sure vardır. Doğru. Bismillahirrahmanirrahim ifa- ifadesini söylemeye nokta nokta çekme denir. Besmele. Yaptığımız güzel davranışlara karşılık olarak Allah Celle Celaluhu tarafından verilecek olan ödüle sevap denir. Kur'an-ı Kur'an'ın besmelelerle bölünmüş olduğu yüz on dört bölümün her birine sure denir arkadaşlar. Kur'an'ın bölünmüş olduğu her yirmi sayfaya cüz olarak adlandırılır. Kur'an'ın surelerinin oluşturan bazen bir veya birden fazla cümlelerden oluşan vahiy ifadesi, ifadelerine ayet denir. Kur'an'ın Kerim'in iç düzeni Cebrail aleyhisselam tarafından Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bildirmiştir. Evet. Ha, Cebrail aleyhisselam burada. Nokta nokta suresi Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresidir. Bakara. Nokta nokta suresi Kur'an-ı Kerim'in ilk suresidir. Fatiha. Müslüman olmak isteyen kişi öncelikle kelime-i şehadet getirmelidir. Dinimizce yasaklanan işleri yapan kişi günah işlemiş olur. Sübhaneke duası. Ha, yok bu yok arkadaşlar. Şunun üzerine çizdik. Çünkü ikinci dönemde arkadaşlar Sübhaneke duası sorulmayacak şimdi. Şöyle yapsak. Evet. Görüyor musunuz? Evet, beni görüyorsunuz.
Ben geldim.
Evet. Arkadaşlar.
Aşağıdakilerden, aşağıdakilerden dört büyük kitaptan biri değildir. A. Tevrat, B. Kur'an-ı Kerim, C. İncil, D. Fatiha, D. İnsanın ölümüyle başlayıp sonsuza kadar sürecek öbür dünyanın varlığına iman iman etmektir. Bu inanç sayesinde insanlar cennet veya cehenneme gideceklerdir. Yukarıda bahsedilen İslam'ın inanç esası aşağıdakilerden hangisidir? A. Allah'a iman, B. Ahirete iman, C. Kitaplara iman, D. Kaza, kaza ve kadere iman. Tabii ki de B arkadaşlar. Ahirete iman. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e gönderilen Müslümanların kutsal kitabı aşağıdakilerden hangisidir? Kur'an-ı Kerim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Amentü duasında yer almaz? Kitaplara iman, meleklere iman, hacca gitmek. Cevap C, hacca gitmek. Aşağıdakiler, aşağıdaki aşağıdakilerden hangisi dört büyük melekten biri değil, biri değildir? Ee, Cebrail aleyhisselam, Mikail aleyhisselam, Hazreti Adem, Azrail. Azrail aleyhisselam. Durun arkadaşlar, şu kalemi alayım. Böyle daha iyi. Evet. Neredeydik? Hazreti Adem arkadaşlar. Allah'ın emriyle çeşitli görevleri yerine getiren nurdan yaratılmış ve gözle görülmeyen farklılıklara nokta nokta denir. A. Melek, B. Peygamber, C. İnsan, D. Kur'an. Melek arkadaşlar. Silgimi alayım ben. Nerede benim silgim? Bir dakika arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, silgimi buldum. Şöyle. Niye bu kadar küçük derseniz, şey kalem niye kullanamadım? Kalem kutusunu altını kaybettim okulda, o yüzden. Hadi bakalım. Allah'ın güzel söz ve davranışlarımıza verdiği verdiği karşılığa nokta nokta denir. A. Para, B. Sevap, C. Günah, D. Haram. Allah bir kere para vermez arkadaşlar. Günah değil çünkü birisine yardım etmişiz. Haram da etmez, sevap verir bize. Seçeneklerden hangisi imanın şartlarından birisi değildir? A. Allah'a Celle Celaluhu iman. B. Meleklere iman. C. Kitaplara iman. D. Namaz kılmak. Namaz kılmak. Çünkü arkadaşlar bakın bu tür soru, soruları şöyle anlayın. Bakın Allah'a iman, iman, iman. Bakın üçünde de iman var arkadaşlar. Ama bir tanesinde yok. Namaz kılmak. O yüzden arkadaşlar yani bu. Bir işin olmasını istediğimizde aşağıdaki ifadelerden hangisini söyleriz? İnşallah arkadaşlar. Yani A. Subhanallah, B. İnşallah, C. Allah bilir, D. Allah esirgesin.
Onuncusu, dini ölçülere göre zengin sayılan Müslümanların mal veya paralarının belirli bir bölümünü yılda bir kez ihtiyaç sahiplerine vermelerine nokta nokta denir. Ne denir? A. Namaz, C. Zekat, B. Oruç, D.
Bu iyi.
Hac, Hac. Bence C. Zekat. Dı dı dı.
Bakın ay.
Arkadaşlar, kardeşim video boyunca gözükmek istedi.
Aa.
Kur'an-ı Kerim'in en uzun ve en kısa sureleri aşağıdakilerden hangisidir?
<laughs>
A. Fatiha ve Nas, B. Bakara ve Kevser,
Anne ama o da benim kafamı çekip şöyle
C. Bakara ve Nas arkadaşlar, D.
Anne.
Fatiha ve Kevser. Arkadaşlar Fatiha, evet hepsinde Fatiha yok.
Ama.
Fatiha ilk başı ama en uzun değil. En kısa da değil.
Ya.
O yüzden mesela Fatiha ve Nas, bunu eledik çünkü Fatiha yok.
Ya ya.
Arkadaşlar benim sabrımı ölçüyor.
<laughs>
Kızım buraya gel.
Fatiha ve Kevser'i de elediysek Bakara, Kevser, Bakara, Nas kaldı. Bir dakika ya, Nas da sonsa arkadaşlar cevap E. Bakara ve Kevser. Müslüman olmanın öncelikle ve temel şartı aşağıdakilerden hangisidir? A. Kelime-i şehadet getirmek. B. Yalan söylemek. C. O, suç işlemek. D. Kitap okumak. Cevap A arkadaşlar. Kelime-i şehadet getirmek.
Abim kaydım ne oldu?
İslam dini, dininin iman esaslarının yer aldığı dua aşağıdakilerden hangisidir? A. Fatiha, B. Amentü, C.
Altına geldi.
Subhaneke, D. Ayetel Kürsü. Amentü billahi ve melaketi ve kutubihi ve resulihi. Cevap amentü arkadaşlar. Ve B. Şimdi kontrole vermeyelim. Bir biz kontrol edelim. Bakalım ne yanlış var mıymış. Şimdi hepsinden eminim de. Şimdi şurayı bir
Patlaması yiyin yiyin. Güzelmiş. Ne?
bir dakika arkadaşlar, ben bir düşüneyim şöyle. Neydi yanlış yapmışım. <laughs> Tamam arkadaşlar ya, kontrole veriyorum. Beğenmeyi unutmayın, abone. Evet arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra notum yüz. Dın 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 dın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Alt üstü şuradaki kırmızı butona basacaksınız. Bak onu bile söyledim size. Daha otuz altı abonedeyiz. <laughs> Abone olmayanlara kızıyorum. Abone olanlara da helal olsun diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bye bye.
He daha hiçbir şey yapmadan ne